Dilin tutulmadan Allah de. Belin bükülürken Allah'a rükû et ve secde eyle. Elinden dünya metaı çıkmadan, malın kasan elinden çıkmadan, böyle günlerde fırsatı ganimet bil, fukarayı müslimine yakacağı olmayanlara yakacak, giyeceği olmayanlara giyecek, yiyeceği olmayana yiyecek götür. Eğer Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın imanından ve muhabbetinden bir nebze vücudunda varsa, ümmeti Muhammed'e merhamet edersin, şefkatli bir kalbe malik olursun. Bilmiş ol ki yapılan zerre kadar hayır zayi olmaz, zerre kadar şer de zayi olmayacak. Para sahiplerine söylüyorum. Kasalara kilitlediğin banka cüzdanlarında kayıtlı olan paralar senin değildir. Mirasçılarındır. Hem sevmediğine kalacaktır. Sevmedikleri arasında taksim olacaktır. O paraların senin olmasını istiyorsan, ebedi saadetmek istiyorsan bu anda kalbi kırık, gözü yaşlı olanların kalplerini tatiyip gözlerinin yaşını sil. Ateşi olmayanlara ateş götür. Sırtına giyeceği olmayanlara giyecek ver. Gizli yap bu işi. Sakın ha riya yapma, ortaya çıkma mürayi olarak yani yaptığın ettin falan diye. Ve böyle yaparsan bil ki Allah'ın sana, Allah'ın sana dediği asıdır, Allah'ın sana bu ihsanıdır yani. Yapamazsan bil ki ihsan-ı ilahi yok. O maldan hayır gelmeyecek sana. Senin olmayacak. Zekatı verilmeyen paralar iki başlı zehirli yılana benzer. Bunları diyor Cenab-ı Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den Hazreti Ebu Hureyre rivayet ediyor. Zekatı verilmeyen paralar iki başlı yılan olarak sahiplerin boynuna dolanacaktır diyor yevmi kıyamette. Kasalara kilitlenen ve zekatı ve sadakatı verilmeyen, fukarayı müslimine yardım edilmeyen paralar cehennemde kızdırılacak altınlar ve gümüşler biriktirenlerin sağlarına, sollarına, önlerine, altlarına bastırılacaktır. Biriktirdiğiniz paraların tadına bakın diyecek Cenab-ı Hak Celle ve Tekaddes Hazretleri. Ve lezîne yeknizûne zehâbe ve fiddate ve lâ yunfikûnâ fî sebîlillâh ve beşşirhum bi azâbin elîm. Şu kimseler kim paralarını, altınlarını, gümüşlerini kasaya kilitlediler, bana ver demedim ha. Kendi hısım akrabandan, yoksullardan, mahallenden, komşunda olan fukarayı araştıracaksın vazifen. Madem ki Muhammedisin, vazife. İmam Ali'yi soymuşlar şehadetinden sonra, derisinin üzerinde de kolunda böyle ip yaraları vardı buralarında, böyle yaralar vardı, böyle siyah siyah çürümüş. Sonra hastasına sordular. Dediler ki ya İmam, Hazreti İmam'ın bu hali nedir? Dedi ki gece halk yattığı vakit efendim alırdı yükü ve onu çeker götürürdü ki fukarayı Müslümin kapılara taksim ederdi. Kendi eliyle kimseye duyurmadan. O ipler kesmiş omuzunu İmam Ali'nin. Ve teneşirde onu gördüler.